Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yeleklerde, hırkalarda, çocuk örgülerinde örebileceğiniz güzel, sade, çabuk ilerleyen bir örgü öreceğiz. Bu modelimiz beş ilmek katları olarak ilerliyor. Arada üç tane haroşalarımız var. İpim orta kalınlıkta bir ip. Şişim üç buçuk numara. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. İki model üzerinden göstereceğim. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğim, iki ters ilmeğim. Şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örmeden alıyorum. Daha sonra iki ilmeğimin yine yönünü değiştiriyorum. İkisini iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. üç tane ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimizi aldık. iki tane haroşa ördük. Şişimizi doladık. iki ilmeği birlikte ördük. Bir tane ilmeği örmeden aldık. Tekrar iki ilmeği yine düz olarak ördük. Bir tane şişimize doladık. üç tane haroşa ördük. Yine şişimi doluyorum. iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ilmeğimi düz olarak örmeden alıyorum. Diğer iki ilmeğimi yine yönünü değiştiriyorum ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. iki tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane düz ilmek ördüm. Burada artırma yaptığım beş ilmeğim var. Artırma yaptığım ve iki ilmeği birlikte ördüğüm ilmekleri. Burada ipimi ön yüzüne alıyorum. Ters olarak örüyorum. Örmeden aldığımız bir ilmeği de arka yüzünde örüyoruz.
Tekrar üç tane ön yüzünde haroşamız vardı. Arka yüzünde de üç ilmeği düz olarak örüyoruz. Yine beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki tane düz ilmek ve kenar ilmeğim. Örgümüzün arka yüzünü de tamamladık arkadaşlar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada beş tane düz ilmeğim var. iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Ortadaki ilmeği örmeden aldım. iki tane düz ilmek ördüm. Tekrar üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine iki tane düz ilmeğim, ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum ve kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine düz ilmeklerimi düz olarak, ters ilmeklerimi de ters olarak örüyorum arka yüzünde. Örmeden aldığımız bir ilmeğimizi de arka yüzünde yine ters olarak örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Birinci modelimizi kurduk arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. İki ters ilmeğimi ördüm. Şişimi doladım. Yine iki düz ilmeğimi birlikte ördüm. Ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki düz ilmeğimin de yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Şişimi doladım. Üç tane ters ilmek örüyorum. Yine burada beş düz ilmeğimiz var. İkisini birlikte örüyorum. Pardon. üç tane haroşamızı ördük. Şişimi doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Ortadaki ilmeği örmeden aldım. Yine iki ilmeğimizin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Şişimi doladım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi de ters olarak örüyorum örgümün arka yüzünde.
Yine iki tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğim, örgümün arka yüzünü de tamamladım arkadaşlar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve modelimiz de belirginleşmeye başladı. Yine kenar ilmeğimi aldım. İki ters ilmeğimi ördüm. beş tane düz ilmeğim var. İkisini ördüm. Ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki düz ilmeğimi ördüm. üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine iki tane düz ilmeğimi ördüm. Ortadaki ilmeği örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ördüm. Ters ilmeklerim ve kenar ilmeği. Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim. Düz ilmeklerimi ördüm. Yine ters ilmeklerimi de aynen arka yüzünde arkadaşlar. Düz ilmekler düz olarak, ters ilmekler de ters olarak örüyoruz. Çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. İkinci modelimizi de tamamladık. Şimdi üçüncü modelimizin de kurulumunu yapalım. Kenar ilmeğimi aldım. İki ters ilmeğim, şişimi doladım. Beş tane düz ilmeğim var. İkisini birlikte örüyorum. Ortadaki ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki iki düz ilmeği yine yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. üç ters ilmeğimi ördüm. Tekrar şişimi doladım. iki düz ilmeğimi birlikte ördüm. Ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi yine yönünü değiştirip ikisini birlikte ördüm. Şişimi doladım. İki ters ilmeğimi ördüm. Arka yüzünde yine aynı arkadaşlar. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ön yüzünde örmeden aldığımız ilmeği de arka yüzünde yine ters olarak örüyoruz.
Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Örülmesi kolay, çabuk ilerleyen, yeni örgüye başlayan arkadaşların da kolaylıkla örebileceği bir model arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Kanalımı beğenip abone olur, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.